Evet arkadaşlar. Yine çık gir yapıyorum. Ay mega şeye giriyordum az kalsın. Evet. Son olarak Awesome Egg'imizi açacağız. Evet, bu arada ne çıkmıştı? Common mı çıkmıştı? Uncommon filan common filan çıktıysa arkadaşlar, az önce cat yani uncommon veya common'dı. Bütün şansımız bitti diye düşünüyorum. Evet, bakalım kediye hangisiydi? Uncommon'mış ya. Neyse. Belki şans bitmemiştir. Evet, ağzına aldım. Şimdi arkadaşlar bunda yapacağım şey, ne yapacağım? İki görevini yapacağım. İnşallah üç görevden oluşuyordur. İki görevini yapacağım. Sonra son e, görev olarak yemek görevini bırakacağım. Orada kanguruya tıklayacağım. Ve bakalım neler olacak. Aynı zamanda da etrafında döneceğim. Evet. Gidelim. Evet, kanguru nerede? Legendary olması lazım. Bu. Tamam. O orada kalsın arkadaşlar. Şimdi kanguruya tıklayacağız. Bundan büyük ihtimal sadece kanguru çıkıyor demeyelim. Ha, bakın az öncekini kaydetti hemen. Az önceki çok çıkmamış olabilir arkadaşlar. Olsun. Snow Cat çıktı az önceki petekten. Az önceki büyük ihtimalle yarısını kaydetti. Olsun. Snow Cat çıktı arkadaşlar. Ben onu sizlere söyleyeyim. Bir dakika, parka geçtim yanlışlıkla. Evet, şimdi arkadaşlar parkta bir kez zıplatacağım. Sadece bir kez ya, lütfen. Oh, sadece bir kez oldu. Şimdi bir tur döndürelim. Hop hop hop. Evet, bir tur döndürdük. Şimdi bütün hileleri aynı anda yapıyorum. Ama bir dakika. <laughs> Şu yere bir bitsin. Evet, şimdi ay! O neydi ya? Beni dışarı attı oyun otomatik. Evet. Şimdi hemen şöyle bir dönelim. Bütün hileleri aynı anda yapıyorum.
Aa, bakın su görevi geldi. Ve etrafı haritayı turladık mı? İşte bu. Şimdi su görevini verelim. Evet, limonatalarımız çok zaten. Limonatalar bitmiyor arkadaşlar. Evet, genellikle hoverboard'la olan hileler yaptım. Evet, hoverboard gitmiyor. Gitti. Hoverboard zaten yani değerli bir şey. Ve Arunek de değerli bir şey. Yani değerlenecek, bayağı değerli olacak. Ama ben direkt açıyorum. Yanlış mı yapıyorum acaba? Değerlenecek sonuçta. Buranın tepesinde hile varmış. Onu deneyeceğim ben. Hangisini denesem ki, hangi hile daha iyi? Bilmiyorum ki. Bunun üstüne çıkacağım. Buradayken bir tane görev yapalım. Ya evet. Bu direğe mi çıksak? Yani bu direğe çıkalım. Evet, bir tane görev gelirse harika olacak. Çok mutlu olacağım o zaman. Evet. Evet. Ama yemek görevini yapmasam mı? Sonra çok bekliyorum ama yapacağım ya. Evet. Son üç görev galiba. Evet. Yine yemek görevi ekleyeceğiz. Aa, hospital. Trade pet penguin for rice gingerbread. Ha, anladım. Evet, hastanın görevi de bayağı dolduruyor fakat yani kamp kadar değil. Kamp daha çok dolduruyor. Evet, son iki tane. Hadi bakalım. Şöyle girelim.
Aa. Tamamdır, açtım burayı. Evet. Arkadaşlar part dört olacak galiba. Arkadaşlar part dört olsun mu ya? Ya ne bileyim. Yani arkadaşlar. Neyse. Eğer çok uzun süre görev gelmezse part dört yapacağım. Arkadaşlar ya görev gelmeyecek galiba. Şöyle beklemek istiyorum ben. Powerball A. <laughs> Uyku görevi gelecek büyük ihtimalle. Kamp görevi de gelirse çok iyi olur. Yok, sadece uyku görevi geldi. Arkadaşlar ya. Hemen şöyle çıkalım. Evet. Son bir tane daha ama. Galiba. Bir dakika. Şuraya koyayım da kanka çıksın. <laughs> Evet, son bir tane görev olduğu için ya su görevi gelmeli ya da yemek görevi gelmeli. Arkadaşlar rüzgarla olan yumurta açma challenge videomuzda yarım saat beklemiştik. <laughs> Bunda da mı öyle olacak? Aa, bunda direkt çıktı. Tamam arkadaşlar, bir dakika. Ay ama bende yemek yok.
Bende yok ki. Durun arkadaşlar, hemen alalım. Ya neden yok ki bende ya? Nasıl alacağım? Hmm. Evimden de alabilirim. Ama ben şuradan alacağım. Hemen hızlıca gitmem lazım. Evet. <laughs> Arkadaşlar. Hemen. Oh. Tamam. Aa ama ya. Gelmeseydi harika olurdu. Neyse bir şey olmaz. <laughs> Herhalde. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Hemen. Ah, bak. Ben bir şey bakacağım. Tamam, baktım. Evet. Arkadaşlar. Şimdi yapıyorum. Yaptım. Oo. Hemen şöyle birkaç kez daha basalım. Ve ne çıktı? Hadi. Güzel bir şey. Legendary. <gasps> Arkadaşlar. Oo. Oo. Wow. Wow arkadaşlar. Emu çıktı. Ben tahmin etmiştim. Arkadaşlar tahmin etmiştim. Yumurta kahverengi. Kahverengi yatakta uyuttum. Oo arkadaşlar emu. Ben bunu istiyordum arkadaşlar. Güzel. Wow. Rare çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar. Oley. Emu. Yes. Nasıl alınıyor? Çok tatlı. Bir dakika şu. Çok tatlı arkadaşlar. Wow. <laughs> Oo arkadaşlar emu çıktı vay. Evet arkadaşlar bu videoyu Arkadaşlar suda gittik hep. Emolar suda olmaz mı? Emo ne demek ona bir bakalım, sonra da bu videoyu bitirelim. Evet, direkt Roblox'tan <laughs> çıktım. Hmm. Ee, hmm. Aynı şey. Evet. Evet, böyle kalsın. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Emo çıktı ya, çok güzel. Sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.